Tekrardan hoş geldiniz. Psikolog Merve Musaoğlu ile devam edeceğiz. Merve Musaoğlu 2016 yılında İzmir Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümünden şeref öğrencisi olarak mezun olmuştur. Ardından Adnan Menderes Üniversitesi'nde bir yıllık pedagoji eğitimini tamamlamıştır. Uzmanlık alanları arasında evlilik ve çift terapisi, çocuk ve ergen danışmanlığı, bireysel danışmanlık yer almaktadır. Ema Psikoloji Merkezi İzmir'de danışanlarına hizmet vermeye devam etmektedir. Merve Hocam, sözü size bırakıyorum.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Sesim geliyor mu acaba?
Geliyor hocam.
Tamam, süper. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bizimle birlikte burada bulunduğunuz ve buluştuğunuz için gerçekten çok kıymetli. Çok teşekkürler. Öncelikle bugün bizim ruh sağlığı alanında çalışan herkes için çok önemli, güzel bir gün. Onun için de tüm ruh sağlığı alanında hizmet veren arkadaşlarım için de aynı zamanda Psikologlar Günü'nü kutluyorum. Yetişmekte olanlar da aynı şekilde hepimizin Psikologlar Günü kutlu olsun. Ben yaklaşık 5 yıldır alanın içindeyim ve ilk başlarda başladığımda çocuklarla birlikte çalışarak başladım bu mesleğe. Bunun öncesinde de onlarla ilgili aldığım birçok eğitim var. Daha sonrasında yavaş yavaş yetişkin ve aile danışmanlığına, çift terapisine doğru evrildi danışmanlık hizmetim. Şu an Ema Psikoloji İzmir'de danışmanlık hizmetini yürütmekteyim. Bugün sizin için çocukluk ve yetişkinlik dünyasındaki Yin Yang isimli ama altında psikolojik sağlamlılık ve denge hali dediğimiz konudan bahsetmek için bulunuyorum. Çünkü şu içinden geçtiğimiz zor zamanlarda sanırım en çok ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi bu psikolojik sağlamlılığımızı ölçme ihtiyacımız ya da ne kadar gerçekten zor yaşantılarla baş edebiliyoruz noktasında kendimizi bilmek, kendimizle ilgili bu anlamda tanışmak gibi bir durum söz konusu. Yin Yang olarak başlık koymamın sebebi ise aslında kötü olan şeylerin içindeki iyi ve iyinin içindeki kötü, yani aslında bizi dengeleyen tüm durumların bir arada oluyor olması.
Bütün bu denge durumunu kendi içimizde oluşturabildiğimiz takdirde aslında hem güzelliklerin hem de kötücül yaşadığımız zor yaşantıların içerisinden bir takım şeyler çıkarmak. Bunlar öğrendiklerimiz, onlarla nasıl baş ettiğimiz veya aynı durumu yeniden ve tekrar yaşadığımızda nasıl bir noktaya kendimizi taşıdığımız ve aynı durumu tekrar yaşarken aslında <clears throat> aynı yerde olmadığımızı görmek, baş etme mekanizmaları açısından söylüyorum. Güçlü nedenleriniz varsa eğer her türlü nasılın cevabını bulabileceğimize inananlardanım. Ve psikolojik sağlamlık dediğimiz şey aslında duruma teslim olmama hali. Buna şu an hali hazırda bulunan korona gibi bir zorluğun ve hastalığın olarak da düşünebilirsiniz. Daha basite indirgersek ki kendi hayatımızda yaşadığımız hiçbir şey basit değil tabii ki ama hani daha gündelik problemlerimiz ya da yaşam içerisinde, hayat içerisinde yaşadığımız sıkıntıları da düşünebilirsiniz bu zor yaşantılar olarak. Buradaki teslim olmama duygusu aslında psikolojik sağlamlılık dediğimiz şey. Yani hayatta kalma duygusu ki bu hayatta kalma duygusu hepimizin içerisinde var ama yetkinlik olarak ne kadar kullanıyoruz ya da yetkinlik olarak bunu ne kadar farkındayız? Aslında onunla alakalı. Şimdi fiziki anlamına bakarsak baskı ve stres altında ya da bir takım travmatik yaşantılar doğrultusunda yeniden zıplamak gibi düşünebilirsiniz psikolojik sağlamlılığı. Bunun içerisinde korku, kaygı, endişe gibi aslında bir takım kötücül duyguların en başta olan kötücül duygulara kapılmamak ya da onların altında ezilmemek gibi de basit bir tanımla aslında anlatılabilir. Peki bunun ilk yerleştiği kısımlar tabii ki her şeyin yerleştiği kısım olduğu gibi çocukluk dönemi ve çocukluk dönemi aslında omurilik dönemidir derim ben. Şimdiye kadar bütün konuşmalarımda hep bu dönemin önemiyle ilgili vurgulamalar yapmaya çalıştım. O yüzden de buradan başlamak istiyorum. Çocukluk döneminde ailelerin, ebeveynlerin birçok beklentisi var. Bunlar başarı olabilir, kendini gerçekleştirmek olabilir, çocuğun iyi davranışlar sergilemesi olabilir. Ama bir yanda da aslında en basit örnek şuradan gidelim. Ders akademisine ebeveynler var mı? Katılımcılar arasında bilmiyorum ama mutlaka vardır diye düşünüyorum. Ders akademisine verdiğimiz önem bizi başarıya götürüyor. Peki, tamam ama psikolojik sağlamlılık, dayanıklılık, dirençli olmaya önem ne kadar veriyoruz? Ya da bunun için aslında ne kadar çocuklarımızla konuşuyoruz kısmında belki bir tık daha az önemsizmiş gibi gelebilir ilk evrelerde ama aslında baş etme mekanizmalarının ilk oluştuğu dönem çocukluk dönemi. Yani siz çocuklarınıza risk almak, onların denemelerini sağlamak, deneyip yanıldıklarını görmek, bununla beraber başarısız olma duygusunu yaşamak ama oradan ne öğrendiğiyle ilgilenmesini sağlayabilmek aslında bahsettiğimiz. Burada şunu söyleyebilirsiniz, ya hani her konuda mı hata yapmasına izin verelim? Tabii ki hayır. Yani aciliyetli, önemli, hayati noktaları ilgilendiren kısımlarda onlara yön gösterici olmak tabii ki bizim en başlıca görevlerimizden bir tanesi ama burada daha küçük şeylerden bahsediyorum. Yani küçük sınırları o dönemde oluşturuyoruz. O sınırlar o dönemde yerleşiyor çocukların dünyasında ve hatalarından ders aldıkça bunları küçük hatalar gibi düşünelim. Örneğin bir arkadaşıyla kavga etti veya herhangi bir şeye karar vermek istiyor ya da okulda bir takım stres altında kaldığı, kaygılandığı ya da korktuğu bir takım durumlar yaşıyor. Bu noktalarda küçük küçük hatalar yapıp o hatalardan ders almayı öğrenirse aslında büyük olan hatalarını, yani yetişkinlik dönemindeki hatalarını engellemiş de oluyoruz bir yerde. Çünkü orada öğreniyor. Küçük hatada nasıl bir sonuçla karşılaşabileceğini yorduyor olmak kendisini tanımasına da sebep oluyor. Peki, bununla beraber işler istediğimiz gibi gitmedi diyelim ki. Bunu isterseniz çocuklukta düşünün, isterseniz yetişkinlik hayatında düşünün. Her zaman her şey yolunda gitmeyebilir. Vereceğiniz mesajlardan bir tanesi bu olmalı. Eğer ebeveynseniz çocuğunuza, eğer kendi hayatınızda bunu deneyimliyorsanız kendi hayatınızda. Peki, mükemmel de değiliz. Evet, kimse kimsenin mükemmelliğiyle de ilgilenmiyor bu arada. Belki aramızda mükemmeliyetçilikle ilgili bir takım duyguları yaşayan insanlar olabilir. Şöyle sorun kendinize. Siz mükemmel olmaya çalışırken acaba karşı taraftaki insan sizin mükemmeliyetçiliğinizle ne kadar ilgileniyor? Yani büyük ihtimalle kendi mükemmellik duygusuyla ilgilendiği için aslında o onun gözünde olmayan bir şey. Ve güçlü yönlerimiz, aslında pozitif şeyler, pozitif şeylere odaklanmak. Yani burada evet bu yönlerim benim güçlü, bu yönlerim benim güçsüz ve bunların çocukluk zamanından hani şu an böyle bir korku yaşıyorsun, şu an böyle bir kaygı yaşıyorsun. Peki güçlü yönlerin ne? Hangi noktalar seni cesaretlendirebilir? Hangi noktalarda sen cesaretli bir düşünceye evirebilirsin bu korkunu ve kaygını gibi yaklaşımlarda bulunabilir. Hayal kırıklığı yaşayabiliriz, umutsuzluk yaşayabiliriz, bir takım inançsız olduğumuz, inançsızlaştığımız durumlar olabilir. Şöyle söyleyebilirim. Bir çocuk veya bir yetişkin Ne zaman bu duyguları yaşasa, ne zaman o olumsuz duyguları yaşasa, acaba hangileri kaldı? Ne kadar etkili? İlk günkü kadar etkili mi? Bundan bir 10 gün, 15 gün, 20 gün, bilemediniz bir ay ve 2 ay sonrasında aynı duyguda olmadığınızı zaten fark ediyor olacaksınız. Çünkü beyin işlemliyor, çözümlemeye çalışıyor. Yani siz yapmasanız bile aslında zihniniz o süreci yönetmeye çalıştığı için o durum geçici bir durum olarak kalıyor duygusal anlamda. Peki, hep şunu söylüyoruz, işte neden benim başıma geldi, neden bu kadar şanssız bir insanım, işte bütün insanlar kötüdür ya da işte çocuklar üzerinden gidelim, bir dersten kötü bir not aldınız, bütün derslerde başarısızım. Bu çok büyük bir genelleme. Baş etme mekanizmalarınızı yıkabilir. O yüzden de umutsuzlaşmanıza, depresif olmanıza sebep olabilir ki çocukluk dönemindeki bu baş etme mekanizmalarının gelişmeme durumu ilerleyen yıllarda daha depresif ve daha anksiyetetik, yani kaygı dolu olmanıza sebep olabilir. Böyle bir yapı yaratabilir aslında sizin dünyanızda. Çocukların istediği şey sevgi ve güven ihtiyacı. Sevgide ve güvende olduğunu hissetmek, sınırlar doğrultusunda ya da bir takım yaklaşımlar doğrultusunda kendileriyle ilgili hareket alanı açmak aslında baktığımız zaman. Bu hareket alanı nedir? Yani hep şunu söylerim. Bir odanı düşünün. Bir odanın en uç kısımlarından iki tane işte ip çekelim. Buranın içerisinde istediğin şekilde hareket edebilirsin. İstediğin şekilde özgür olabilirsin demektir bu aynı zamanda. İstediğin her şeyi yapabilirsin ama bak bu sınırlar içerisinde. Hayat da çocuklara bunu öğretiyor. Ve doğal olarak o sınırlarla bir anda yüzleşmek yerine ya da bir anda o durumlarla kaygı içerisinde baş etmek yerine yavaş yavaş öğrenmiş oluyorlar. Çocuklarınıza şunu söyleyebilirsiniz. Ben bu durumun senin için şöyle şöyle sebeplere yol açabileceğini düşünüyorum. Ya da bu bu seçenekler var. Ama tercih hakkı senin. Hani sen nasıl tercih etmek istersen o şekilde tercih et. Bu noktada yine söylüyorum, onun hayatını çok ciddi noktalarda etkilemeyeceği takdirde onun deneyimlemesine izin vermek, çocuğun deneyimlemesine izin vermek her zaman onun kendi yapabilirlik kapasitesini görmesine de sebep olur. Bunu yapabilirim, bunu yapamam, bunu yapabiliyormuşum, buraya gidebiliyormuşum, bununla ilgilenebiliyormuşum, burada kendimi bu şekilde koruyabiliyormuşum gibi.
Şimdi psikolojik sağlamlılığı arttıran şeylerden bir tanesi de aslında neden yerine nasıl sorusu. Aynı noktaya Mübarek Bey ilişkiler konusunda değindi. Çünkü neden sorusunu sorduğumuz zaman aslında bir nevi yargılamaya başlıyoruz. Yargılama noktasına geldiğimizde bu isterseniz karşınızdaki kişi olsun, isterseniz yaşadığınız zor yaşantı olsun, isterseniz kendiniz olun ki bu en önemlisi, kendimizi yargılamaya başlıyoruz. Öz şefkat dediğimiz durumu aslında çok zedeleyen bir şey oluyor yargılama. Çünkü çok büyük bir suçluluk duygusu var altında. Belki de işler evet istediğiniz gibi gitmedi ama sorumlusu başkasıyken bunu kendinize mal ediyorsunuz. Ya da bir hastalıksa acaba kendime mi iyi bakmadım? Acaba kendimle yeterince ilgilenmedim mi? Acaba yapmam gerekenleri en iyi şekilde yapmadım mı? Mükemmeliyetçiliğe doğru giden yolda. Bunları düşündüğümüz zaman yargılamalar başlıyor. O yüzden hep diyoruz ki neden yerine nasıl sorusunu soralım. Nasıl aynı zamanda hayal dünyasının kapısının da aralanmasıdır. Yani kişi nasıl diye sormaya başladığı zaman aslında hayal etmeye de başlar. Nasıl bir insan ya da nasıl bir olay, nasıl başka yöntemler bulabilirdim çözüm olarak. Böyle bir durumla karşılaştığımda başka hangi noktalara bakabilirdim? Nasıl bunların kapısını açıyor? Burada küçük bir örnekleme yapabiliriz. Diyelim ki burada hep birlikte bir odanın içinde olduğumuzu düşünelim ve ben bir kişiyi seçip ona şunu sorayım. Neden bugün böyle giyindin? Yani hani canım istedi. Kapandı. Tek soru tek cevap. Ama nasıl böyle giyindin diye sorsam o zaman şunu söyleyebilir. Ya bugün havaya baktım, işte çok sıcaktı. Kendimi şu duyguda hissediyordum. Örneğin çok enerjik. O yüzden şu renkte bir kıyafet tercih ettim ve bunu giydim. Daha geniş perspektifli cevaplar bulabilme imkanınız çok geniş o yüzden bu noktada. Burada psikolojik sağlamlığı etkileyen noktalardan bir tanesi de geniş cevapların yanında aslında başımıza gelen bu olay veya durum karşısında bizimle öğrendiğimiz. Öğrendiğiniz şeyi tamamlamanız aslında o olayı da kapatmanız anlamına geliyor. Çünkü neyi öğrendiğiniz sizin için bir rehber. Her zaman hayat boyu yanınızda taşıyacağınız. Yani hayat dümdüz gitmiyor ki. Hayat kıvrımlarıyla ilerliyor ve yeniden aynı noktaya gelebilme ihtimaliniz çok yüksek. İşte aynı noktaya geldiğinizde neyi öğrendiğinizi kendinize sorup cevabını almış olmanız da büyük bir yol gösterici.
Çocuklukta seçenekler çok azdır. Çocuklar seçenekle düşünemezler. Düşünme olasılıklarını siz yaratabilirsiniz. Yani seçenekleri siz çoğaltabilirsiniz. Onlara seçenekler sunabilirsiniz. Duygusal anlamda regüle etmek, yani onların duygularını düzenlemek, kötücül duygular her zaman çok daha güçlüdür. O yüzden o yin yang sembolündeki anlam benim için çok önemlidir. Kötünün içindeki iyi derken evet, kötünün bütün duygularına kapılmak değil ama iyinin bütün duygularına kapılmak da değil. Yani ara bir noktada, küçük bir yerlerde ikisinin de var olması, uçlarda değil dengede olmak, dengede giderek hayattaki bütün güzellikleri kendi hayatınıza bir şekilde entegre edebilmekle ilgili. Şöyle de düşünebilirsiniz. Çok zor şeyler yaşayan insanlar olabilir hayatımızda ya da yaşamış, geçirmiş ve artık iyileştiğini düşünmüş kişiler olabilir. En uzun ve en çaresiz geçirdiğiniz gecelerinizi düşünün. Mutlaka sabah oldu. Mutlaka o gün doğdu. Mutlaka kaldığınız yerden aynı duygunun farklı bir şekliyle devam ettiniz aslında ve giderek ve katlanarak değişti. Bununla beraber bunu nasıl farklı yapabiliriz? Nasıl daha farklı ilerleyebiliriz ve psikolojik olarak kendimizi zor yaşantılar karşısında sağlam ve dirençli bir noktaya getirebiliriz kısmında güçsüz yönlerinizi ya da kusurlu gördüğünüz yönlerinizi sevmek de var aslında. Çünkü her zaman hoşlandığımız şeylerle karşılaşmadığımız gibi kendi içimizde, kendi dünyamızda da hoşlanmadığımız bir takım özelliklerimiz olabilir. Bizi engelleyen bir takım şeyler olabilir. Onları da sevmek, onlarla konuşmak, hakikaten onları karşınıza alıp onunla konuşmak. Samimi bir paylaşım yapmak istiyorum. Korona dönemini düşünelim. Benim için zor bir yaşantıysa herkes için de öyle. Onu karşıma alıp konuştuğum zaman bana öğrettiği şeylerden bir tanesi hayatı ertelememek oldu. Çünkü bir şekilde bir takım şeyler planlıyorsunuz. İşte 2 ay sonra yapacağım, 3 ay sonra yapacağım, 5 ay sonra yapacağım derken pat, hepimizin hayatını etkileyen ve kökten değiştiren belki de belli noktalarda bir olay yaşadık. Evet, ertelememek gerekiyormuş. Her ne olursa olsun, bu gezmek olsun, eğitim almak olsun, bir yerlere gitmek olsun, çok sevdiğiniz insanlarla vakit geçirmek olsun, onları görmek olsun, her şey için bunu söyleyebilirsiniz. Bunu kendiniz için de uygulayabilirsiniz. Size çok şey katacaktır. Gerçekten bugün akşam bütün oturumlar bittikten sonra her şeyi değerlendireceksinizdir eminim ama bu soruyu da kendinize mutlaka sorun. Kendi yaşadığınız zorlanma veya kendi yaşadığınız olumsuz duygularla alakalı. Peki ne yapabiliriz kısmına gelecek olursak, burada en önemli şeylerden bir tanesi psikolojik sağlamlılığı ve denge halini korumak ve arttırabilmek adına öncelikli olarak fiziksel ihtiyaçlarınız, yani enerji düzeyiniz. Burada uyku, beslenme, hayatınızdaki hareketlilik, yani egzersizler, hayatınıza bir sporu almak, ya da ne bileyim şöyle şeyler oluyor ya işte hani kolum ağrıyor ya da dişim çok ağrıyor ama işte doktora gitmiyorum. Ama neden? Vücudun sana uyarı veriyor. Yani oraya gitmelisin. Bir yerde seni yarı yolda bıraktığı zaman fiziki olarak bedeniniz, o zaman ona kızıyorsunuz. Yani o yüzden gitmek ya da sinyalleri takip etmek, bedeni takip etmek, fiziksel ihtiyaçları takip etmek, neye ihtiyacınız sorusunu duygusal anlamda sorarken fiziki olarak da sormak. Bu psikolojik sağlamlık ve denge halini en iyi koruyabildiğimiz noktalardan biri. Çocuklar için de böyle. Onların da kendi ihtiyaçlarını belki kendileri gözetemeyebilirler. Belki belli yaş grupları gözetebilir. Gözeten yaş gruplarını duymak, gözetemeyen yaş grupları, yani okul öncesi belki ilkokul dönemi kısmında da rehberlik etmek aslında çok önemli. Peki duygusal ihtiyaçlar dediğimizde bunun bir noktası da duygusal ihtiyaçlar. Yani öz şefkatiniz, hayattaki amacınız, hayatınızda güzel olan şeyler için şükretme duygusunu içinizde hissetmeniz ve özgüveniniz, pozitif noktalara odaklanmanız, kendinizi duygusal olarak ne kadar ifade edebiliyorsunuz, duygusal olarak ne kadar ihtiyaçlarınızı anlatabiliyorsunuz, duygularınızı ne kadar açabiliyorsunuz aslında. Burada bir takım korkular, kaygılar, endişeler devreye girebilir ama kimse kimsenin zihnini okuyamıyor. Kimse sizinle ilgili acaba şu an ne hissediyor? Yani bu davranışı yaptı ama duygusu ne? Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Bunu anlatabilmek de aslında sizin için çok önemli noktalardan biri. Diğeri sosyal ihtiyaçlar. Yani aslında sosyal öz kaynaklarınız, arkadaşlarınız, Evet, bu korona dönemindeyiz, evet evdeyiz ama bir tane arkadaşınızla bile aslında sohbet edebiliyor olmak, onunla konuşabiliyor olmak, keyifli bir aktarım sağlayabilmek sizin için sosyal anlamda, sosyal ihtiyaçlarınızın karşılanması anlamında size bir değişiklik olacaktır. Eğer duygunuzun değişmesini istiyorsanız davranışınızı mutlak surette değiştirmek zorundayız. Çünkü duygu, düşünce ve davranış ekseni hepsi birlikte çalışan ve birbiriyle çok güzel senkronize olan 3 nokta. Entelektüel yaşama gelecek olursak bunun bir ayağı da yani psikolojik sağlamlılık ve denge haline giden yolun bir parçası da entelektüel yaşam. Peki bu entelektüel yaşama baktığımızda kişisel gelişim, networkler, yaptığınız işle ilgili kendinize kattığınız şeyler ya da işte ertelediğiniz, planlayıp da yapamadığınız şeyleri hayatınıza almak, onlarla ilgili hareket etmek, kitap okumak, sanatla ilgilenmek, yaşamın içinde olmak, dansçı olmayabilirsiniz, dans edebilirsiniz, şarkıcı değilsinizdir ama şarkı söylersiniz. Yani sevdiğiniz alanlarla aslında ilgilenmek ve burayı arttırmak. Ve benim için en önemli noktalardan birisi olan diğer ayaklardan biri spiritüel kısım, yani inanç ve umut kısmınız. İnançlı olmak ve umutlu olmak bu hayata dair, ilişkilere dair, kişisel, sosyal arkadaşlıklarınıza dair, işinize dair, her şeye dair olan inancınız ve umudunuz ve bununla ilgili kendinize belirlediğiniz ritüelleriniz. Herkesin ritüeli farklı olabilir. Enerjisel olarak, ruh olarak, yani bir biyolojik bedeniniz, fiziki ihtiyaçlarınız, bunu konuştuk ama bir de ruhunuzun ihtiyaçları var. Ruhunuzun ihtiyaçlarına yönelik yapabileceğiniz şeyler ve bunları gerçekten bir ritüel haline getirip <clears throat> haftanın bir günü veya iki günü kendime şu, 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 şu alanlarda böyle bir ritüel yapıyorum diyebilirsiniz ve kendi ruhunuzu ve enerjinizi değiştirecek şeylerle ilgilenebilirsiniz. Bunun dışında bunların tamamı aslında bizi şuna götürüyor. Zor yaşantılar karşısında ya da kaygı ya da endişe ya da korku gibi çok güçlü duyguların karşısında ya da travmatik olayların karşısında donup kalmamak için harekete geçmek. Donup kalmamak, donukluk aynı zamanda depresiflik, depresif duygu durumlarının da bir takım belirtilerinden bir tanesidir. Bunu değiştirmek aslında hareket. İşte o yüzden duygunuzun değişmesini istiyorsanız davranışınızın da değişmesi ve davranışınızın değişmesiyle birlikte duygusal değişimlerinizi de takip edebilmek bizim için önemli noktalardan bir tanesi.
Çocuklar bunu çok kolay yapamayabilirler. Özellikle okul öncesi dönem ve ilkokul, ortaokul dönemindeki çocuklarımız için söylüyorum. O noktalarda onlara rehberlik etmek, aynı zamanda da rol model olmak. Yani siz ne hissediyorsanız, ki çocuklar duyguları direkt olarak alırlar. Yani hani bu çok enteresan ama ne hissediyorsanız size mutlaka onunla ilgili bir geri dönüt verirler. O yüzden de o hissettiğimiz şeyleri ne kadar düzenleyebilirsek, ya yetişkinler olarak düşünün, ebeveynler olarak düşünün. Onlar da aslında duygularını o kadar düzenleyebilir noktaya getirebiliyorlar, o kadar dengede kalabiliyorlar. Olumsuzluklardan ziyade olumlu ve pozitif şeylere odaklanıp, kendilerini güvende hissederek, sevgi içerisinde hissederek, fiziksel ihtiyaçlarının karşılandığını bilerek ve bunun yanında seçeneklerinin olduğunu bilmek onları o çaresizlikten kurtarıyor. Veya yapılabilir yöntemlerin neler olduğu ile ilgili bir takım şeyleri onlara sunmuş oluyoruz. Genel anlamda benim anlatacaklarım bunlar. Biraz böyle hızlı hızlı, hiç nefessiz anlatmış olabilirim. Soru cevap kısmı yapacağız ve tekrardan buluşacağız. Bu şekilde.
Merve Hocam çok teşekkür ederiz anlatımlarınız için. Çok güzel geçti bizim için.